Bizim annemiz normal bir boğa yılanıydı. Biz işte böyle yedi başlı olarak dünyaya gelmişiz. İnsanlar bizi görünce kaçıyor, sonra ellerine ne geçerse bize fırlatıyordu.
Yine bir gün bir grup köylü bizi kovalıyordu. Bir kayanın kovuğuna saklandık. Bizi öldürmeye çalışıyorlardı. Bir köylü tam yabasını indirecekken iribaş korkuyla ileri atıldı. Köylü korkudan yabasını atıp kaçtı. Diğerleri dona kaldılar. Bunu görünce biz de ağzımızı açıp dişlerimizi gösterdik. Tıslayıp dilimizi çıkardık. Hepsi korktu ve kaçmaya başladı. Kurtulmuştuk.
İşte böyle. O günden sonra nerede bir insan görsek, o saldırmadan biz saldırıyoruz. Korkup kaçıyorlar.
Korkmayıp da bize saldıranlara da gerekeni yapıyoruz. Yani onlar bize nasıl düşmanca davranıyorsa biz de onlara aynen öyle davranıyoruz.
Bu insanlar neden böyle? Kendilerinden başka bütün canlılara düşmanlar.
Hepsi değil elbette. Doğayı, diğer canlıları sevenler de var.
Ben görmedim hiç.
Ben de.
Bundan böyle siz benim dostumsunuz. Keloğlan da düşmanım.
Bundan böyle sen de bizim dostumuzsun. Keloğlan düşmanımızdır.
Keloğlan düşmanımızdır.
Anam düştüm! Anam!
Aman. Keloğlan, ayran düşünecek zaman mıydı? Uçurum kenarında uyuklarsan sonun böyle olur işte. Amanın. Gittikçe gider aşağıya. Kömür Hanım'dan ses de yok. Aman elim kayıyor. Kömür Hanım'dan umudunu kes artık. Gittin sen keloğlan. Ha. Ha. Benim güzel anacığım! Keloğlan'ın gidiyor! Neredeyim ben? Her yanım ağrıyor. Nereye düştüm acaba? Ha? Aman tanrım, bir kartal! Parçalayacak beni. Dur! Ne yaptım ben sana? Ha? Ha, al bakalım. Kapanmayan gagayla nasıl ısıracaksın görelim. Aman, ne yapıyor bu? Ha, kartal aşağıya düştü. Anacığım, ben nereye düşmüşüm? Burası kartal yuvası. Ne inişi vardır ne de çıkışı. Ha? Şimdi yandık işte. Ha? Ha. Ağzındaki dal parçasını çıkaramıyor. Canı yanıyor galiba. Vah garibim vah. Ne oldu böyle sana? Ben sana zarar vermek istemedim vallahi. Sadece kendimi korumak istedim. İstersen kurtarırım seni bu eziyetten. Ha? Ne dersin? Yazık sana. Sen de pek sinirliydin canım. Ben buraya nasıl geldim onu bile bilmem. Sana yumurtalarına zarar vermek aklımdan bile geçmez. Neredeyse parçalayacaktın beni. Gel bakayım buraya. Şimdi aç biraz daha gaganı da yaralamayayım dilini. Şimdi çıkarırım ben bu dalı. Dur, biraz daha açalım gaganı. Heh, tamam kartal kardeş. Çıkardım ağzındakini.
Bak kardeş. Ben buraya nasıl geldim bilmiyorum. Gözümü açtım ki yuvandayım. Benden sana kötülük gelmez. Bırak beni gideyim.
Sen uçabilir misin?
Yok canım, nerede? <laughs> Ay. Ben uçamam elbette. Buraya da düştüm galiba. Anamın ayranını hayal ederken kendimi kartal yuvasında buldum.
Ne arıyordun o yamaçta? İnsanlar bu taraflara hiç gelmezler. Bu dağlar tehlikelerle doludur.
Sen gül çiçeği bilir misin?
Gülü de bilirim, çiçeği de. Bu da sorulur mu doğayla iç içe olanı?
Yok canım. Onu demek istemedim. Küçük kız gül çiçeği. Peri padişahının kızı gül çiçeği yani.
O kızla ilgili bir şeyler duymuştum. Şu kristal mağarasına kapatılan kızdan söz ediyorsun galiba.
Evet. Evet, o kızı arıyorum ben.
Sen mi arıyorsun padişahın kızını?
Evet ya. Ben arıyorum. Beğenemedin mi?
Aa, küsme canım hemen. Yani demem o ki peri padişahının onca adamı varken seni mi gönderdi bu tehlikeli dağlara?
Ben istedim canım buraya gelmeyi. Gül çiçeği kurtarırsam kendi ülkeme dönmeme izin verecek padişah.
Ha, şimdi anladım. Sen kendi canını kurtarmak için gül çiçeği kurtarmak istiyorsun.
Öyle bir şey işte.
Gidin kuşlar gidin anama selam edin. Senin garip keloğlan kartalla dost oldu deyin. Gidin kuşlar gidin anama selam edin. Senin garip keloğlan kartalla dost oldu deyin.
Ne güzel uçuyorlar. Hey, ne oluyor? Bu gürültü de ne?